Ben neler görmüşüm neler. Her şeyi atlatırım ben. Dimdik ayakta duracak, karnımı da gerdim.
YAZGÜL sen az önce ben bir dakika ablacığım bir dakika.
İşte daha kolay atlatırsın ablam.
Sen az önce ben bu yaşıma kadar markete bile gitmedim. Evden hiç çıkmıyordum. Kocam beni dolapta saklıyordu demedin mi? Ne görmüşsün?
Evet.
E ne görmüşsün? Dolapta ne görmüş olabilirsin?
Ne dolabı içinde?
Sen demedin mi kocam beni dolapta saklıyordu?
Evet. Her şey sende.
E dolapta ne gördün? Dolapta ne, ne gördün?
Her şey sende biter. Ben aklım zaten ben burada sonra özgürlüğümü yaşıyorum. Hiç kimseyi takmıyorum. Açık da giyineceğim.
Tamam öz, özgür olmak
Abla daha kolay atlatırsın bak, daha kolay atlatırsın.
Yok.
e, açık giyinmek mi?
Senin için söylüyorum.
Açık da giyineceğim.
Hayır, çok sıkıntılar yaşadığın
Açık giyinme, açık giyinmek özgürlük
Bir dakika ya.
belli zaten.
demek değildir. Açık giyinmek özgürlük demek değildir.
Bak benim kadar ablacığım özgürlük benim kadar seven yok.
Her şey yapacağım. Kendime güveniyorum.
Açık giyinmek özgürlük olsaydı ben çıplak gezerdim.
Aynen.
Giyineceğim şort. Bundan sonra şortla gezeceğim.
E de giy
Ya.
Ablacığım o zaman daha çok e, ailen seni dışlar olan sana olur.
YAZGÜL de giy.
Burada kimseye bir şey olmaz ki.
Ben, ben giysem de dışlıyorum, giymesem de dışlıyorum. Baksana.
Şu an bak şu an olaylar sıcak.
Burada burada destek olan insanlar da senin ailen ve onlar da bu konuda. Mesela sen geçen canlı yayında bir e- beyaz elbise giymiştin. Ee, e, tam mutfağın bangosuna gitmiştin.
Beyaz etek elbise değil, beyaz etek.
Orada senin bütün vücut hatların gözüküyordu, için gözüküyordu mesela.
Ama ben altında beyaz şey giyiyorum ki belli olmasın. Kıza ben beyaz beyaz giyiyorum.
Mesela bence çok yanlış bir davranış.
Ama ben beyaz giydiğim zaman beyaz altta giyiyorum ki belli olmasın.
Buradaki kitlen senin zaten bundan rahatsızsa sen bunu yapmamalısın. Onları da karşına alıyorsun.
Beyaz şey giydim. Ben beyaz giydim, belli etmiyor. Beyaz giydim altında. Beyaz şeyler giymedim.
Şimdi şimdi bir de ne var ne var biliyor musun?
Sana bir dakika. Sana ben Arif seni götür. Sana e, İstinye Park'ta yani her e, e, kolay kolay kimsenin yapamayacağı alışverişler yaptık. Sen o elbiseler kapalı ve bol diye neden giymiyorsun?
Hocam onlar sıcak sıcak. Onlar,
Ne sıcağı ya, yalan söyleme.
onlar kışlık ya.
Diyoruz. YAZGÜL'ü biz nasıl tanıdık?
Hiçbiriniz açık. Sadece YAZGÜL açık giyiniyor.
YAZGÜL'ü biz nasıl tanıdık?
YAZGÜL açık giyindiği için herkesin gözüne batırdı, öyle mi?
Ya Zara ce- soruma cevap verir misin? Biz YAZGÜL'ü nasıl tanıdık?
YAZGÜL şu an açık bir kadın.
Ne?
İsterse affederse her yerinde açar. Sana ne ya?
Biz YAZGÜL'ü ilk tanıdığımızda açık bir kadın mıydı?
Sen de git aç.
Onu soralım. YAZGÜL sen canım ilk
Ee, o zaman Zaracığım sen YAZGÜL'ü gerçekten sevip değer vermiyorsun.
Tamam şu an açık ama.
Dostane konuşmuyorsun şu anda.
bence de.
Bunun bir
Hayır, kadını sabahtan
Şu
değeri olduğu
beri
an,
için ve
ezmeye
şu an
yetişkin bir kadın
çalışıyorsunuz.
dostane. Biz onun açık
olduğu için her şeyin bir yaşı var.
Kötülemeye çalışıyorsunuz.
giyinmesine laf etmiyoruz zaten.
Giyin, tamam giyinişi doğru olmayabilir. Ama siz de dört dörtlük değilsiniz.
Şu an bir sürü insana örnek oluyor, anladın mı?
Siz de kapalı açık giyinmiyor, e, kapalı giyinmiyorsunuz ya.
Şu an YAZGÜL bir ton insana örnek oluyor.
YAZGÜL.
Ha?
YAZGÜL.
Dinliyorum.
Mesela beş altı gündür seninle konuşuyoruz. Sen e, üstüne ne koydun? Eve ne, ne yaptın mesela?
Ne ne? Bir daha söyle o zaman, anlamadım. Bir daha söyle.
Eve ne yaptın? Evde ne var şimdi? İlk girdiğin, e, gir, girdiğin gün gibi mi yoksa bir şeyler değiştirdin mi? Üstüne koydun mu?
Aynı.
Derim sana yardım edecek.
Ne yapayım, gideyim iş mi olayım yarın?
Ne?
Yarın gidip çalışayım mı?
Burası zaten en, en fazla para kazanabileceğim bir yer.
Burada.
Yok şeyde. Ee,
Ya yayınlarda yayınlarda pek durmuyor ki. Yayını açıp kapatıyor, açıp kapatıyor.
yok burada burada değil.
Dursun halbuki
Bur- burada değil, belediyede.
Ve açtım ya, her gün açıyorum kızlar.
e, açıyorsun, şarjım bitti diyorsun, kapatıyorsun.
Yemek. Ama sürekli sürekli mi ben açıyorum? Ben hastayım biliyorsun. İlaç yiyorum, hastayım ben.
Ha, geçmiş olsun.
Az bir de sen o şeyi açıyorsun ya öyle sonuna kadar. O faturası gelecek ha.
Ne?
Sonra ödeyemezsen atarlar seni evden.
Hangisi? Ben yarın gideyim iş arayayım.
Yani burada yayın yap, iş arama.
Güzel para. Kirasını da öder, geçimini de sağlar.
Bu kaydı her türlü alır. Bir de sen senin
Çocuklarını alacak mı peki?
Bilmiyorum.
gidiyorsun tırnak yapıştırıyorsun ellerine, bilmem acayip acayip hareketler yapıyorsun. Senin neyine tırnak yazıyor?
Ne ne?
Sen niye tırnak mırnak yapıştırıyorsun?
Ya bundan sonra daha güzel tırnak. Her gün haftada bir tırnak değiştireceğim.
Haftada iki yap bence.
Evet. Bakımı da yapacağım.
Ama ondan önce, bakımından önce kiranı düşün.
Bir süre sonra tekrar konuşmak istiyorum ya.
Niye bana layık bulmuyorsun?
Seninle layıkla ne alakası? Şimdi benim anam gidip tırnakçı yapsa, taksa olur mu? Anamla aynı yaştasın.
Ya anan ünlü mü?
Aranızda ananla aynı yaştasın.
Ben ünlüyüm canım, fenomenim. İnsanlar o kadar seviyor, resim çekiyor, görmüyor musun?
Vallahi benim anam senden daha ünlü. Çünkü o benim anam olduğu için ünlü.
Yani anne, annen gidiyor resim çekiyor mu? Annen ünlü yok. Bak bak.
YAZGÜL, e, bir şey diyeceğim canım. İnsanlar seninle resim çekiliyordu ya, doğallığın için çekiliyordu. Senin de buradakilerden bir farkın kalmazsa emin ol kimse seninle resim çekilmez.
Benim anamı da karıştırma Yazgül. Benim anamı da karıştırma anam.
Emin ol bunu yapmaz. Bu insanlar neye hasret kalmış biliyor musunuz?
Herkes, herkes
Doğallığa hasret kalmış. Sen o doğallığı bozarsan senin bu fenomenin kalmaz, hiç kusura bakma.
almasın.
Çünkü çok görüyoruz biz fenomeni.
Almasın. Bunda da almasın.
Benim anamı karıştırma Yazgül.
TikTok'ta doğallık ararsan biraz çok ararsın.
E sen dedin ya hocam. Sen öyle de ben kötü bir şey dedim.
Ama anamı niye karıştırıyorsun?
Ama işte sen dedin annem böyle.
Ustacığım ben iniyorum müsaaden.
Aa, buyur babacığım. Bir dakika. E, Cio pantolon.
Müsaadenle ben iniyorum. İyi günler diliyorum size. İyi yayınlar lütfen.
Tırnaklarıma basmıyor.
Nereye baba?
Biraz işlerim var. Ee, yine gelirim geriye.
Tamam. Endo hoş geldin Endo.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz babacığım.
Hocam, hocam bu arada ilk defa sizin yanın, yayınınıza ilk defa katıldım.
Evet.
Severek takip ediyorum.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
Evet buyurun.
Ben şimdi çıkıyorum hocam.
Konuşsana abla. Ha.
Ben şimdi çıkıyorum yayından.
Tamam.
İnşallah bir daha gelirim.
Ha, İnşallah.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bitti, boşandık, bitti daha ne?
Yani sen boşandın diye e, o yirmi yaşında bir kadına dönüşmedin. Bir kız değilsin. Sen yine bir Yine yine torun sahibi Yazgül'sün.
Hı.
Senin torunun var.
Heh, işte boşan benim demek istediğim buydu. Boşandın diye sen e, aynen kız değilsin.
Ya.
Sen bir annesin. O duyguyu hiç atma içinden. Bak biz seni yargılamıyoruz. Ben seni çok seviyorum, takip ediyorum.
Sağ ol, atma atma. Atma Siyah Kurt. Teşekkürler.
Yok siz öyle düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok ki.
Anneliğimizi unutmayalım lütfen.
Yani özgüvenden kastım da şu, zaten sen güzel bir kadınsın.
Hadi sağ ol.
Bunun da farkındasın.
Bir de az önce şey diyor Gülü yenge diyor bizim genetik diyor bütün ailenin karnı büyük.
Karnım, karnımı da gerdireceğim. Karnımı da gerdireceğim. Kendim zaten bebek gibi bir kadın. Ben geleceğim. İstediğim her şeyi de yaparım.
YAZGÜL ağzında diş kalmamış.
Yok her şey yapacağım.
Ya e, hocam bir şey diyeceğim. E, şimdi sen de öyle diyorsun, bir demlik motivasyonunu düşürüyorsun. Onun belki şu an ruh hali on beşliktir. Evet, vücut belki geç yaşlıdır.
Ruh hali olmuyor. Bak böyle ama anlamıyorsunuz. Böyle olduğu için çocuklarını göremiyor.
Heh. Ama işte bak ne diyoruz, onu da diyoruz. Ama YAZGÜL ruhun ne olursa olsun çocuklar diyoruz.
Yok göreceğim. Cuma akşamı göreceğim. Cuma akşamı.
Annesin diyoruz, o ayrı bir dava. Evet çok güzelsin.
Hoca ev oldu şimdi çocuklarının yanına alamıyor mu?
Bence bence YAZGÜL ablanın bir terapi alması lazım.
Kızlar hayır. Ben hiç
Sonuçta çok e, çok çok abla çok acılar çekmişsin, çok sıkıntılar yaşamışsın.
YAZGÜL çocuklar gelecek mi sana?
Bir tek hani e, deliler gitmiyor sonuçta.
Hepsi geçer. Ben ne, ben ne olaylar atlattım onu da atlatırım.
Bütün işi kovuldu. Öyle diyorlar.
Sen de küfür ediyorsun vallahi. Bak sen de yayın yapıyorsun ne kadar millete diyorsun.
Ben edene ediyorum. Sen seni eleştirene
YAZGÜL sen bir
Vallahi sen değil bile bana
ediyorsun.
yayıncısın.
söylüyor.
Sen eleştirilere açık olman lazım. Bak insanlar chatte şu an yazıyor, onlara bakma. Sen kendi yayınına bak. İnsanların her yazdığına bakma. O şekil tavır verme insanlara. Sen buraya gelirken, bu platforma girerken sen bu eleştirileri...
Senden öğrendim diyor, görüyor musun? Yenge, a, Gül yenge. İftira.
Anlamadım hocam. Hoca anlamadım.
İftira atıyor bana diyor senden öğrendim küfür etmeyi.
Ya onları es geç, onlar geç git, her deyin geçsin. Artık bu şekilde kabulleneceğiz.
Aynen.
Kendini böyle savunmayı öğrenmiş yıllarca yaşadığı düzen içerisinde. Çünkü hani hep demek ki baskı altında, saldırı altında.
Ya ama kadın da bir yerde yani ya şu da var. Ben chat'i izliyorum.
Evet.
Kadın yemek yiyor, yedin, harcadın, gezdin, tozdun. Ya kadının da ihtiyaçları var. Bunları mecbur ya bunları yapacak.
Tabii canım.
Yani
Sen dün tavsiye bir dakika ama abla yanlış yapıyor bak.
Kadının en büyük düşmanı kadındır. Gerçekten.
İnsan olmadığı için ve bizi dinlemediği için yanlış şey. Sen dün tavsiye ne kadar verdin YAZGÜL?